Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle makarna salatası yapıyoruz. Bir paket makarnaya bir cam şişe konserve koyduk. Konservenin içindeki suyun tadı olmasın diye ben suya tutuyorum mutlaka. Ve bir cam kavanozda turşu küçük küçük doğruyoruz. 2 konserve kutusu mısır ekledik içine arkadaşlar. Mısırlarımızı da koyduktan sonra 7 kaşık yoğurt tepeleme dolu bir şekilde 7 kaşık da mayonez koydum. Bir büyük diş de sarımsak koydum arkadaşlar. Siz daha fazla da koyabilirsiniz. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz. Belli belirsiz bir tadı vardı içinde. Yoğurdunu ekledikten sonra arkadaşlar sanki karıştırdıktan sonra bir tık bana yoğurt az gibi geldi. Birazcık kuru gibi geldiği için daha sonrasında tepeleme 3 kaşık daha yoğurt ekledim içine. Hepinize afiyet olsun.